Yuvan çöküyor, farkında mısın? Dirhem dirhem büyüttüğümüz ne varsa elimizden akıp gidiyor. Gerçekten değer mi?
Galiba hamileyim.
Nefise Hanım.
Bana bak. Kızımın bir damla gözyaşı için bütün dünyayı yıkarım, haberin olsun. Anladın mı?
Savaş, biz evlendik. İlk sen duy istedik.
Ne? Anne, anne, anne ben dayanamıyorum, yapamayacağım. Anne yardım et, yoksa yeniden başlayacağım, yardım et.
Başaracağım. Seni düşünerek başaracağım.
Bu geceyi atlatmam lazım. Bırakma, yanımda ol anne.
Fikrimin İnce Gülü yeni bölümüyle pazar akşamı Show T V.